Sevgili arkadaşlar, bir derse daha hoş geldiniz. İnşallah faydalı bir video olacaktır. Arkadaşlar nasıl gidiyor? Soru çözüyorsunuz, videoları izliyorsunuz, arkasından soruyu çözüyorsunuz, pat yapıştırıyorsunuz değil mi? İnşallah öyledir. Bugünkü konumuz yazım kuralları. Yani ilk dersimizden sonra ikinci dersimizdeyiz yazım kurallarıyla ilgili. Geçen dersimizde büyük harflerin yazımıyla, büyük harflerin kullanıldığı yerlerle ilgili bir video hazırlamıştık. Bu dersimizde o büyük harflerle ilgili birkaç yer kaldı. Onları tamamlayıp diğer kurallara başlayacağız sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar tarihi, olay, çağ ve dönem adları büyük harfle başlar. Mesela Milli Edebiyat dönemi büyük yazarım. Tanzimat dönemini büyük yazarım. Çünkü belli bir dönem, belli yılları kapsayan bir dönem. Hocam Türk Edebiyatı'nın E'sini küçük yazarken Milli Edebiyat'ın E'sini niye büyük yazıyoruz? Arkadaşım çünkü o Türk Edebiyatı'ndaki edebiyat özel ada bağlı değil. Ama Milli Edebiyat dönemi 1911-1923 yıllarını kapsayan bir dönem ya da Tanzimat dönemi 1860-1896 yıllarını kapsayan bir dönem. Belli bir dönemden bahsettiği için büyük yazarım. Kurtuluş Savaşı yine belli bir dönem. Milli Mücadele belli bir dönem ya da Servet Fünun dönemi belli bir dönem olduğu için büyük yazarım değerli arkadaşlarım. Özel adlardan türetilen bütün kelimeler büyük yazılır. Yani özel ada getirilen aslında yapım ekinden bahsediyoruz türetmeden. Dolayısıyla Türklük, Türkleşmek, Müslüman, Müslümanlık bunların hepsi büyük yazılır arkadaşlar. Özel ada gelmiş çünkü. Özel ad kendi anlamının dışında yeni bir anlam kazanmışsa büyük başlamaz. Özel ad kendi anlamının dışına çıkarsa, yeni bir anlam kazanırsa büyük başlamaz. Mesela Hicaz bir bölgedir. Ama Hicaz'ı Türk müziğinde bir makam olarak kullanırsam arkadaşlar o büyük harfle yazılmaz, büyük başlamaz. Mesela Allah özel isimdir ama Allah'lık dediğim zaman ilk videoda da bahsetmiştim bundan. Allah'lık dediğim zaman saf, zararsız kimse yeni bir anlam kazandığı için değerli arkadaşlarım bunlar büyük yazılmaz. Arkadaşlar makam, tür adları ve para adları, para birimleri büyük başlamaz. Mesela hep derler ya euro, euro. Yok ya. Euro, euro buradan euro. Euro, euro diye bir şey yok arkadaşım. Avro var. Avro. Avro yazımı avro. Türkçe'de avro. Ve bunlar küçük harfle başlar arkadaşlar. Dinar, avro, lira, dolar, liret neyse işte bunlar küçük harfle başlar. Ya da makam ve tür adları küçük harfle başlar. Türkü, varsa, bayati, acem buselik bunların hepsi arkadaşlar küçük harfle yazılır.
Yöre millet adlarıyla kurulan tür adları da küçük yazılır arkadaşlar. Yöreye bağlı tür adları, ülkeye bağlı, ulusa bağlı tür adları gibi düşünebilirsiniz. Mesela Maraş dondurması. Hocam dondurmanın D'si büyük mü yazılır, küçük mü yazılır? Küçük yazılır. Neden mi küçük yazılır? Maraş dondurması orada yöre adı olan Maraş'tır. Dondurma tür adıdır. Dolayısıyla yörenin adını büyük yazarız, tür adını küçük yazarız. Hem şöyle düşün, Maraş dondurması sadece Maraş'ta üretilmez ki. Erzurum'da da, Konya'da da, İstanbul'da da Maraş dondurması yapılır. Yani hep her Maraş dondurmasına Maraş'tan dondurma mı gittiğini zannediyorsunuz? Neyse Hindistan cevizi dedim mesela. Hindistan'ın H'si, ülkenin adını büyük yazarım ama ceviz küçük yazılır. Çünkü Hindistan cevizi sadece Hindistan'da ortaya çıkmaz ya da üretilmez. Dominik'te de var. Survivor'da görüyorsunuz. Adamlar sabah akşam Hindistan cevizi yiyorlar, kokonat kırıyorlar. Neyse arkadaşlar. Belli bir tarih belirtmeyen gün, ay adları küçük yazılır. Belli bir tarihe bağlı yok. Ne demek hocam? Önünde bir sayı yoksa, belli bir tarih yoksa küçük yazılır, varsa büyük yazılır. Mesela okullar her yıl Eylül ayında açılır dediğim zaman Eylül'ün önünde herhangi bir tarih var mı? Yok. O zaman küçük yazılır. Şöyle de söyleseydim, okullar her yıl 15 Eylül'de açılır. Evet, Eylül'ün önünde 15 tarihi olduğu için Eylül'ü büyük yazarız. Daha da geliştirsem, okullar her yıl 15 Eylül pazartesi günü açılır desem, pazartesiyle büyük yazarım. Çünkü belli bir tarihe, yani 15 tarihine bağlı oldukları için. Evet arkadaşlar. Ama önünde şey yoksa, tarih yoksa küçük yazılır. Ya da okullar her yıl Haziran'da kapanır. Haziran'ın hangi gün ama belli bir tarih olmadığı için küçük yazılır değerli arkadaşlarım. Tabela ve levha üzerindeki adlar da arkadaşlar büyük yazılır. Mesela baş harfi büyük yazılır. Sinemaya gideceğiz arkadaşlarla. Ya giriş neresi neresi yazı görmüşüz. Giriş büyük harfle yazılır. Çıkış büyük harfle yazılır. Tekrar ediyorum. Tabela ve levhalardaki başlıklar, giriş çıkış gibi başlıklar büyük harfle yazılır arkadaşlar. Kitaplarda ve bildirilerde ana başlıklar büyük harfle, hepsi büyük. Alt başlıklar sadece baş harfleri büyük başlayabilir. Mesela ana başlığımız İslam Öncesi Türk Edebiyatı, yan başlığımız nazım biçimleri. Nazımın N'si ve biçimin B'si küçük yazılır. Değerli arkadaşlarım, büyük harflerin kullanımıyla ilgili özelliklerimiz, kurallarımız burada bitti. Şimdi diğer kurallara başlıyoruz. Ayrı yazılan birleşik kelimelerin yazımı. Hocam ne demek hem ayrı yazılan hem birleşik kelimeler ya? Şaka mı yapıyorsunuz? Bir birleşik kelime ise birleşik yazılır. Hayır arkadaşım, öyle değil işte.
Anlamca, biçimce bir değişikliğe uğramamışsa, ses düşmesi falan olmamışsa onlar ayrı yazılır. Anlamca, biçimce değişikliğe uğramışsa, ses düşmesine ya da türemesine uğramışsa onlar bitişik yazılır. Bunları görelim arkadaşlar. Mesela yardımcı eylemler ayrı yazılır. Yardımcı eylemde hocam etmek, olmak, olunmak. Evet, bunlar ayrı yazılır. Mesela alt etmek. Alt sözcüğünde herhangi bir ses düşmesi var mı? Yok. Türemesi var mı? Yok. O zaman ayrı yazılır. Bitti. Bak ses olayı demiyorum. Ses düşmesi ya da türemesi diyorum. Ses olayı dersen burada ses olayı var. Alt etmek. Ulama var. Vasıl var yani. Alt etmekte ses olayı var. Ama düşme ya da türeme olmadığı için nedir arkadaşım? Bunlar ayrı yazılır. Mesela arz etmek. Arz etmek, ses olayı yok. Azat etmek, dans etmek gibi. Arkadaşlar birleşme sırasında iki sözcük birden anlamını kaybederse veya ikinci sözcük anlamını kaybederse, yeni bir anlama geçerse birleşik yazılır. Geçmezse ayrı yazılır. Tekrar ediyorum. İki sözcük birden anlamını kaybederse birleşir ya da ikinci sözcük anlamını kaybederse birleşir. Anlamlarını kaybetmezlerse ikisi birden anlamını kaybetmemiş. Yani hiçbir anlamını kaybetmemiş veya ikinci sözcük anlam kaybetmemişse ayrı yazılır. Hocam ilk sözcük kaybetsin, çok önemli değil. İkinci sözcükle her ikisi birden, ona bakacağız. Mesela ne o? Ada balığı, ateş balığı, köpek balığı, fulya balığı demişim. Ada balığı, balık anlamını kaybetmediği için bu ayrı yazılır. Ateş balığı, balık anlamını kaybetmediği için ayrı yazılır. Köpek balığı, hocam olur mu? Köpek değil ki o. Ya köpek kaybedebilir. Balık anlamını korumuş mu? Ona bakıyoruz. Mesela ardış kuşu, arı kuşu, çalı kuşu. Çalı kuşu romanı. Adam ta zamanında birleşik yazmış ama şimdi ayrı. Deve kuşu. Dikkat et. Kuş kuşluğunu koruyor. O deve değil. Deve anlamını kaybedebilir arkadaşlar. Buna benzer. Ağustos böceğine dikkat et. Ağustos böceği. Böcek böcekliğini koruyor. Ağustos anlamını kaybetmiş ama böcek anlamını kaybetmediği için ayrı yazılır. Burada bir şey söyleyeyim. Mesela at sineği, et sineği, meyve sineği, sığır sineği, su sineği, uyuz sineği. Bunlar ayrı yazılırken kara sinek ve sivrisinek sıfat tamlamasıyla kurulan kara sinek ve sivrisinek birleşik, öteki sinekleri ayrı. Aklınızda bulunsun. Kara sinek, sivrisinek birleşik, at sineği, et sineği, meyve sineği bunlar ayrı. Ben sebebini bilmiyorum. At sineği isim tamlaması olduğu için midir? Bilmiyorum yani. Ama kara sinek, sivrisinek farkı sıfat tamlaması. Arkadaşlar bitki türleriyle kullanılanlar da ayrı yazılır.
Özellikle dikkat edeceğimiz nokta yine ilk kural. Yani hiçbiri mi anlamını kaybetmemiş ya da ikisi mi anlamını kaybetmemiş? Buna bakıyoruz. Baktığımızda ot, ayrık otu. Ot anlamını koruduğu için nasıl yazılır dostum? Ayrı. Pisi pisi otu. Ot anlamını koruduğu için ayrı. Ot anlamını koruduğu için ayrı arkadaşlar. Dikkat edeceğimiz ikinci sözcükler. Ot, otluktan çıkmamış. Yaban, mesela yaban pancarı, şeker pancarı. Bunlar ayrı yazılır. Mesela kuru fasulyeye bakın bak. Kuru fasulye mi, kuru fasulye mi? Kuru fasulye, kuru soğan. Bunlar anlamlarını kaybetmediği için ayrı yazılmış diyoruz arkadaşlar. Bazen diyor ki bu ot adları, renk adları, çiçek adları bunlar diyor bitişik yazılır diyor. Sebebi de şu diyor. Kendi anlamının dışına çıkmış başka bir şey karşılamış. Mesela bakla çiçeği dediğim zaman bakla çiçeği artık bir bakla ve çiçekten bahsetmiyor, bir renkten bahsediyor. Dolayısıyla ikisi de birden anlamını kaybetmiş. Nar çiçeği bir de bir renk anlamı olmuş, ikisi de anlamını kaybetmiş. Su çiçeği mesela yine ne olmuş arkadaşlar? Kendi anlamlarının dışına çıktığı için su da yok ortada, çiçek de yok. Dolayısıyla bir hastalık var. Çocuklarda görülür genelde. Dolayısıyla nedir bu? Su çiçeği bir hastalık adı olduğu için kendi anlamlarından tamamen sıyrıldıkları için birleşik yazılır. Hocam sadece bunlar mı? Bir de gelenekleşen semiz otu, dereotu, çöre otu var. Çörek otunda, çöre otu aslında orada ses düşmesi var. Buna gelenekselleştiği için semizotu, dereotu bunlar da arkadaşlar istisnadır yani. Evet. Nesne, eşya adlarıyla kurulursa mesela alçı taşı, bileği taşı, çakmak taşı falan. Mesela afyon ruhu, katran ruhu. Evet, bunlar ayrı yazılır çünkü anlam kaybı yoktur arkadaşım. Anlam kaybı olmadığı için değerli arkadaşlar ayrı yazacağız. Hepsini teker teker okumama, uğraşmama gerek yok. Mesela yol ve ulaşımla ilgili bileşik kelimeler. Mesela Arnavut kaldırımı, çevre yolu, deniz yolu, hava yolu. Niye ayrı yazılmış? Çünkü arkadaşlar kaldırım kaldırımlığını koruyor. Yol yolluğunu koruyor. Yolu, deniz yolu yine yolun yolluğunu koruyor. Dolayısıyla anlam kaybı olmadığı için değerli arkadaşlar onları ayrı yazıyoruz. Mesela durum, olgu, olay bildiren sözlerden biriyle kullanılan bileşik sözcükler. Oturum anlamını kaybetmediği için ayrı yazılmış. Açık öğretim anlamını kaybetmediği için ayrı yazılmış. Ana dili dil anlamını kaybetmemiş. Ay tutulması anlamını kaybetmemiş. Baş ağrısı anlamını kaybetmemiş değerli arkadaşlar. Anlamını kaybetmediği için ayrı yazıyoruz.
Bilim ve bilgi sözleriyle kurulan bileşik sözcükler. Hocam dil bilgisi nasıl yazılır? Dil bilgisi arkadaşlar ayrı yazılır. Dil, bilgi. Dili bilmeye çalışıyoruz. Oradaki bilgi anlamını kaybetmemiş ki. Dolayısıyla ayrı yazacağız. Anlam bilimi, dil bilimi, edebiyat bilimi, ruh bilimi, toplum bilimi neyse bunların hepsini ayrı yazacağız. Arkadaşlar yuvar ve küre sözleriyle kurulan bileşik sözcükler de ayrı yazılır. Göz yuvarı, hava yuvarı, ısı yuvarı, ışık yuvarı, yer yuvarı, yarı küre, yarım küre, su küre, taş küre bunlar da ayrı yazılır. Arkadaşlar yiyecek içecek adlarından biriyle kurulan bileşik isimler. Börekleri görüyorsunuz. Canımız çekti börekleri. Olsa da yesek keşke benim olsaydı. Bohça böreği, Adana kebabı, tas kebabı, dolayısıyla tulum peyniri. Bunlar nasıl yazılıyormuş? Ayrı yazılıyormuş. Gök cisimleri de ayrı yazılır arkadaşlar. Eğer özel bir adı varsa her kelimenin baş harfi büyük, yoksa küçük. Çoban yıldızı büyük, kervan yıldızı büyük, kutup yıldızı büyük, kuyruklu yıldız, göktaşı, hava taşı. Bunların hepsi ayrı yazılır değerli arkadaşlar. Organ ve organ adlarıyla kurulan bileşik sözcükler de ayrı yazılır değerli arkadaşlar. Patlak göz mesela, aşık kemiği, elmacık kemiği, serçe parmak bunların hepsi değerli arkadaşlarım ayrı yazılır. Benzetme yoluyla bir insanın özelliği anlatılırsa ya da bir hayvan adı, nesne adıyla bir insanın özelliği anlatılırsa bunlar da ayrı yazılır. Mesela eski topraktır benim dedem. Sarı çiyan, sağmal inek, çöpsüz üzüm, çetin ceviz mesela sert adamlar için kullanılır. Zamanla ilgili sözcükler de arkadaşlar ayrı yazılır. Zamanla ilgili bileşik kelimeler. Bağ bozumu, gece yarısı, gün ortası, hafta başı, hafta ortası, hafta içi, hafta sonu. Bunların hepsi arkadaşlar nasıl yazılıyormuş? Ayrı yazılıyormuş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ayrı yazılan bileşik sözcüklere. Sıfat fiil ekleriyle kurulan bileşik sözcükler ayrı yazılırmış. Nasıl anlayacağız? Yine ikinci sözcüğe ya da her ikisine bakacağız. Anlamlarını kaybetmişler mi, kaybetmemişler mi? Bakar kör. Kör adam. Gözlerim sanki kör değil gibi ama görmüyor. Bakar kör. Çalar saat. Arkadaşlar uzatmaya gerek yok. İkinci sözcükler anlamlarını koruduğu için, anlam kaymasına uğramadıkları için bunlara diyoruz ki Ayrı yazılır. Anlam kaybı olsaydı bitişik yazılırdı. Göreceğiz zaten bunlar. Gelecek birazdan. Bal rengi, duman rengi, gümüş rengi, portakal rengi, saman rengi gibi arkadaşlar. Renk sözüyle kurulan isim tamlamalarındaki renk adları ayrı yazılır. Mesela gümüş rengi, kül rengi, bunların hepsini nasıl yazıyormuşuz? Parlament mavisi, boncuk mavisi, ateş kırmızısı, mesela zümrüt yeşili. Bunların hepsini nasıl yazıyoruz arkadaşlar? Ayrı yazıyoruz. Mesela rengi tanımlarken, rengin sıfatını belirlerken onları da ayrı yazacağız. Açık mavi, açık yeşil, kara sarı, koyu yeşil. Bunların hepsini ayrı yazacağız değerli arkadaşlar. Yön adlarına bakalım burada. Yön adları nasıl yazılacak? Öncelikle yön adlarında şunu bilmemiz lazım değerli arkadaşlarım. Ara yönler birleşik yazılır. Güneydoğu, güneybatı, kuzeydoğu, kuzeybatı. Bunlar bitişik yazılır. Hocam iç, dış, aşağı, orta bunlar nasıl yazılacak? Bunlar da duruma göre özel ismin önünde gelirse büyük yazılacak, özel isimden sonra gelirse küçük yazılacak. Bunlar zaten yön adlarının yazımında özellikle anlatacağım. Özel adın sıfatı olursa büyük harfle yazılır. Özel adın tamlananı olursa küçük harfle yazılır değerli arkadaşlar. Kişi adlarıyla kurulan mahalle, cadde, sokak adları da büyük harfle yazılır abi. Her harfi büyük yazılır. Yani her baş harfi, her kelimenin baş harfi büyük harfle yazılır. Mesela Yunus Emre Mahallesi. Yunus'un Y'si büyük, Emre'nin E'si büyük, mahallenin M'si de büyük. Mesela benim oturduğum cadde Şehit Erdal Pişken Caddesi. Şehit Erdal Pişken zaten o kişinin adı. Rahmetli olmuş, şehit olmuş. Nur içinde yatsın, peygamberimizin komşusu olsun. O adam zaten büyük yazılacak da caddesi dediğim o caddede büyük yazılır değerli arkadaşlar. Evet, dış, iç, sıra sözleriyle oluşan bileşik sözcükler ve terimler ayrı yazılmış. Mesela ahlak dışı, çağ dışı, din dışı, kanun dışı bunlar ayrı yazılmış. Ceviz içi, fındık içi, aklı sıra, ardı sıra, peşi sıra. Ara sıra değil, ara sıra zaten ikileme. Evet, somut olarak yer belirten alt, üst gibi sözcükler arkadaşlar ayrı yazılır. Mesela ne olsun, masanın altında ya da pardon şöyle daha güzel olur. Masanın üstünde bardak var. Masa üstünde bardak var dediğim zaman ayrı yazılır. Gerçekten bir şeyin altı üstüyse ayrı. Ama masa üstündeki dosyaları temizle. <clears throat> Masa üstündeki. Oradaki gerçekten bir şeyin altı ya da üstü değil. Deri altı kızarıklıkları dedim. Derinin altındaki kızarık. Su altı, gerçekten suyun altı. Toprağın altı. Yer altı. Mesela yeraltı madenleri dedim. Yerin altında çıkmaz bazıları. Yukarıda çıkar. Yerin üstündedir. Bazı mesela Tavşanlı'da kömürler yerin üstündeydi mesela. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar ne olacak?
Ayrı yazılacak. Ama mesela gözaltına alındı adam dersen, gerçekten gözün altına almıyoruz. Göz altına almıyoruz. O zaman kendi anlamının dışına çıkarsa birleşik, kendi anlamının altına çıkmazsa, kendi anlamının dışına çıkmazsa altına çıkmazsa. Kendi anlamının dışına çıkmazsa ayrı, kendi anlamının dışına çıkarsa birleşik bırakılır. Mesela arabayı yol üstüne park etme. Yolun üst zaten altına park edemez. Yol kenarı anlamında. Kendi anlamının dışına çıktığı için oradaki yol üstü birleşik yazılır değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ki'nin yazımı. Yoruldum ha. Kaç çeşit ki var? 3 çeşit ki var. Birincisi bağlaç olan ki, ikincisi sıfat yapan ki, üçüncüsü ilgi zamiri olan ki. Şimdi bunlara bir bakalım şöyle. Bağlaç olan ki ayrı yazılır arkadaşım. Neden mi ayrı yazılır? Çünkü ki oradaki bağlaç olan ki bir sözcüktür. Türkçedeki sözcükleri sayalım. İsim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem, fiil, fiilimsi. Sözcükler ayrı yazılır, ekleri birleşik yazılır. Ek olmasına rağmen istisnası sadece mi'dir. Tekrar ediyorum, sözcükler ayrı yazılır, ekler birleşik yazılır. Dolayısıyla ki bir sözcük olduğu için ayrı yazılır. Bilmem ki, demek ki, kaldı ki. Hocam hepsi mi ayrı yazılır? Ha, birkaç tane kuralımız var, istisnamız var. Onlara geleceğim şimdi. Arkadaşlar ki bağlacını anlayabilmek için ki'den sonra ler getirmeniz işinize çok yarar. Ki'den sonra ler. Mantıklı olursa, ki'den sonra ler getirdiğinde mantıklı olursa o bağlaç değil. Mantıksız olursa bağlaç. Tekrar ediyorum. Mantıklı olursa bağlaç değil. Mantıksız olursa bağlaç. Mesela yeter ki beni anla. Yeter ki ler. Oluyor mu? Olmuyor. O zaman o bağlaç. Ya da şunlara bak. Bilmem ki ler oluyor mu? Mantıklı mı? Değil. Bağlaç. Demek ki ler oluyor mu? Olmuyor. Bağlaç. Kaldı ki ler oluyor mu? Olmuyor. Bağlaç. Ama mesela evdeki hesap çarşıya uymadı. Evdekiler olur mu? Oluyorsa o zaman o bağlaç değil. Evet arkadaşlar, mantıksızsa gelenler mantıksızsa bağlaç, mantıklıysa bağlaç değil. Evet arkadaşlar, Türk dili dillerin en zenginlerindendir. Yeter ki bu dil şuurla işlensin. Yeter kiler olmayacağı için değerli arkadaşlarım o nedir? Bağlaçtır. Şunu söyleyebilirim, işinize yarayabilir. Çekimli fiillerden sonra gördüğünüz ki'ler her zaman bağlaçtır. Çekimli fiilden sonra gelen ki'ler bağlaçtır değerli arkadaşlarım. Çekimli fiilden sonra gördüğünüz d'ler bağlaçtır arkadaşlar. Çünkü bağlaçlardan sonra çekim ekleri gelmez.
Evet. İstisnamız burada işte geldi. Ya bazı birleşik yazılan ki'lerimiz var. Mesela son bahçemi diye tutuyorum ben bunları aklımda. Son bahçemi. Hocam ne bu son bahçemi? Hani som altın gibi düşünün. Sanki, oysaki, madem ki, belki, halbuki, çünkü, eğer ki, meğer ki, illaki. Dikkat ederseniz buradaki sanki <coughs> kendi anlamının dışına çıkar, bir edat olur. Belki zarf olur. Ama diğerleri bağlaçtır. Hem ekleri bağlaçtır hem sözcüğün türü bağlaçtır. Oysa ki, madem ki, halbuki, çünkü, eğer ki, meğer ki, illaki arkadaşlar. Bunlar ister arkasından ler gelsin, ister ler gelmesin. Ne olursa olsun ezberlenecek uzun lafı kısası. Gördünüz mü pat yapıştıracaksınız. Bitti bu kadar. Evet arkadaşlar. Sıfat yapan ki'nin yazımı. Sıfat yapan ki nasıl yazılır? Birleşik yazılır. Çünkü yapım ekidir. Adı üstünde yapım eki. Sözcüğün yapısında bahsetmiştik. İsimden isim yapan yapım ekleri. İşte onlardan biri de bu sıfat yapan ki'dir. Bazen deki daki biçiminde yazılır. Deki daki biçiminde yazılır. Sıkıntı yoktur. Hangi sorusuna cevap veren ki ya da hangi sorusuna cevap veren deki daki sıfat yapan ki'dir arkadaşlar. Dünkü olaylarda 3 kişi gözaltına alındı. Hangi olaylarda? Dünkü olaylarda. Kitaptaki soruları çözmemiz gerekmiyor mu? Burada yazım yanlışı var. Mu, mu. Gerekiyor mu? Bak mu ayrı yazılır. Kitaptaki soruları çözmemiz gerekiyor mu? Evet arkadaşlar. Hangi soruları? Kitaptaki soruları burada da D ile beraber kullanmış. Karşıki dağlarda bir yiğit gezermiş. Kim? Kim olsun? Herkes kendini o yiğit olarak saysın. Hangi dağlarda? Karşıki dağlarda. Gönlümdeki aslan yıllardır uyuyor. Hangi aslan? Gönlümdeki aslan. Evet arkadaşlar, son olarak ilgi eki olan ki'nin yazımından bahsedelim. İlgi eki olan ki'nin yazımı basit. Ya ilgi zamiri olan ki, bunu inki zamiri ya da inki zamiri diye değiştirebilirsiniz. Çünkü hep inle, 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 onunla beraber inki şeklinde yazılır. İnki, unki şeklinde yazılır. Bitişik yazılır. Niye bitişik yazılır? Çünkü çekim eki. Ek olduğu için birleşik yazılır. İn çekim ekiyle birleşik yazılır. Örneklerimizi inceleyelim. Benim arabam seninkinden daha hızlıdır. İnki, bak sen in tamlayan ekiyle beraber birleşmiş ki, inki olmuş. Abonozun ki, abonoz un ki. Hacettepe'de okuyor. Abonoz un, ın tamlayan ekiyle beraber kullanılmış değerli arkadaşlar.
Hepinize saygılar sunarım. Bugünkü dersimiz şimdilik bitti. İlgiyi anladınız değil mi? Tekrar ediyorum. Saygıları sundum. Bir daha sunarım. Sıkıntı yok. Diyorum ki ki'nin önünde in varsa bitişik yazılır. Zaten seninkileri olur. Abanozunkileri de olur. İn ekiyle beraber kullanıldığı için ilgi zamiri. İn eki, tamlayan eki, ilgi eki ya. Onunla beraber kullanıldığı için ilgi zamiridir. Bak zengin kalkışı gibi oldu biraz önce de ondan durdum. Şey yaptım kendi kendime. Sıkıntı yaptım yani. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. İnşallah faydalı olmuştur. İnşallah işinize yarayacaktır. Ne yapıyoruz? Videoyu izledikten sonra soru çözmeyi unutmuyoruz. Ne kadar soru, o kadar başarı. Hepinize saygılar sunuyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayaline yüksel ile kalın. Saygılar efendim.